İngiltere'de ev kiralama ve kiracı hakları ile ilgili yeni düzenlemeler devreye giriyor. iki bin yirmi beşte yürürlüğe girmesi beklenen bu yasa tasarısını on maddede sizin için özetliyorum. Herkese merhaba, ismim Cenker. Kanalıma yeni gelenler için İngiltere'ye iki bin yirmi ikinin yaz ayında ailecek taşındık. Buraya ilk olarak kiralık bir daire tutarak geldik. Daha sonrasında da kendi evimizi aldık. Bir önceki videomda İngiltere'de ev kiralama ile ilgili süreci biraz size anlatmaya çalışmış ve bazı tavsiyelerde bulunmuştum. Hemen gelin kısaca nereden çıktı bu yeni yasa tasarısı, ne zaman yürürlüğe girecek kısa bir özet geçeyim. Kiracı haklarını yeniden düzenleyen yasa tasarısı İşçi Partisi'nin seçimi kazanmadan önceki vaatlerinden bir tanesiydi ve Temmuz iki bin yirmi dörtte göreve geldikten sonra bu tasarıyı parlamentoya Eylül iki bin yirmi dörtte sundu. Tasarının genel olarak kiracının pozisyonunu güçlendirmeyi hedeflediğini net olarak söyleyebiliriz. Yeni yasanın hiçbir değişikliğe uğramadan yürürlüğe girmesi zor olarak beklense de İşçi Partisi'nin meclisteki çoğunluğundan ötürü sürecin hızlı ilerleyeceği, yani Nisan iki bin yirmi beş civarında kabulü ve yaz sonlarına doğru da yürürlüğe gireceği gibi beklenti var. Yasa tasarısında ev sahiplerinin kiracıları istediği zaman evden çıkarabilmesini olanak sağlayan maddenin iptali başta olmak üzere irili ufaklı başka birçok değişiklikler de içerdiğini söyleyebiliriz. Bu değişikliklerden bazıları beraberinde altyapı çalışmaları da gerektiriyor. Dolayısıyla benim okuduklarımdan bu değişikliklerin bazılarının oldukça hızlı, bazılarının ise biraz daha orta ve uzun vadede devreye girebileceğini anlıyorum. Tasarının tamamı yüz seksen sayfadan fazla. Okumak isteyenler için description'a linki koyuyorum. Bu linkte ayrıca yasa tasarısının şu anda bütün süreçte nerede olduğunu, daha hangi adımları izlemesi gerektiğini ve adımlarla ilgili güncellemeleri anlık olarak takip edebilirsiniz. Şimdi gelin hemen on maddede değişiklikleri özetleyelim. bir. Girişte de belirttiğim üzere bu yasa tasarısındaki en çok ses getiren değişiklik daha öncesinde Section yirmi bir yani Section yirmi bir adı verilen maddenin iptali. Bu madde şu andaki haliyle ev sahiplerine kiracılarını istediği zaman çıkarma yetkisini veriyor. Bu değişiklikle kiracıların ev sahipleriyle aman şimdi evden atılırım korkusu, kaygısı yaşamadan daha rahat bir şekilde diyalog kurmasını hedefliyor. Örneğin vaat edilen standartların evde sağlanamaması durumunda ya da hak edilenden çok daha fazla zam yapılması durumlarında gibi. Belirli süreli kira sözleşmeleri yani fixed term olarak geçen kira sözleşmeleri artık tarihe karışıyor. Bunun yerine periyodik sözleşme adı verilen yeni bir sistem alacak. Buna göre artık kira sözleşmelerinde herhangi bir dönem veya süre belirtilmeyecek. Kiracı memnun olduğu sürece evde oturmaya devam edebilecek ve evden ayrılmayı istemesi halinde de ev sahibine en az iki ay öncesinden haber vererek istediği zaman evden ayrılabilecek. Ve bununla birlikte de hiçbir ceza ödemeyecek. üç. Kiracılar ilk on iki ay boyunca korunacaklar. Bu süre boyunca ev sahipleri evi başkasına kiraya veremeyecek ve kendisi oturacağı gerekçesiyle de tahliyesini isteyemeyecek. Daha sonraki dönemde de kiracıya vermesi gereken üç aylık ihbar süresi dört aya yükseltiliyor. dört.
Kiracıyı kusurlu duruma düşüren iki ay boyunca kira ödememe durumu üç aya yükseltiliyor. Yani yasa yürürlüğe girdikten sonra kiracı üç ay boyunca kirasını ödemediği durumda hakkında dava açılabilecek ve tahliyesi istenebilecek. Tahliye kararının çıkması durumunda da kiracıya verilmesi gereken iki haftalık ihbar süresi dört haftaya yükseltiliyor. Bu maddeyle ilgili süreç ilerledikçe daha fazla detayın açıklığa kavuşması bekleniyor. Örneğin kiracının kirayı üç ay üst üste mi ödememiş olması gerekiyor yoksa belli bir zaman içerisinde mi? Şu an bu net bir şekilde tanımlanmamış. Şu anda Londra'daki mahkeme sürelerinin ortalama yirmi dokuz hafta olduğu ve kırk haftaya kadar uzayabildiği düşünülürse yeni düzenleme yürürlüğe girdiği zaman da bu rakamların daha da yukarı çıkabileceği endişesi var eğer gerekli önlemler alınmazsa. beş. Artık ev sahibi istediği şekilde kira zammı yapamayacak. Kira zammı evin o an eğer kiraya verilecek olursa ne kadar edebileceği üzerinden yeniden değerlendirilecek. Kira zamları yılda sadece bir kez yapılabilecek ve en az iki ay öncesinde de haber verilecek. Eğer kiracı zam oranını gerçekçi bulmazsa ilk seviye mahkeme yani First Tier Tribunal adı verilen bir makama itirazda bulunabilecek. Bu maddeyle ilgili kafalarda oluşan soru işaretleri ise yılda ne kadar şikayet gelebileceğini öngördükleri, bu hesaplamaları nasıl yaptıkları ve bu kurulacak olan yeni makamın şikayet kapasitesinin ne olacağı yönünde. altı. Evler istenen tutardan daha yukarıdaki bir tutara kiraya verilemeyecek. Emlakçılar ve ev sahipleri potansiyel kiracıları daha fazla kira vermeye teşvik edemeyecek, istenen tutardan daha fazla kira teklif veren olsa dahi bunu kabul edemeyecek. Bunun cezası yedi bin pound olarak belirlenmiş durumda. Bu maddeyle ilgili de sorun şu, aslında kanunun kiracıyı korumak niyetinde olduğu çok aşikar. Fakat bu düzenleme ile birlikte ev sahiplerinin daha garantici olacakları ve kirayı her zamankinden daha yüksek bir kapıdan açacakları ve sonuç olarak da kiraların genel olarak yükseleceği yönünde endişeler var. yedi. Evler kiraya verilirken kiracının kişisel durumu göz önüne alınamayacak. Yani teklif veren kiracının bir aile olması ya da bekar olması ya da evcil hayvanı olması karar verme kriterinde rol oynayamayacak. Tabii ki burada hala ev sahibinin bir hareket alanı mevcut. Seçmiş olduğu kiracının finansal durumunu daha stabil bulduğu için bu kiracıyı seçmiş olduğunu örneğin söyleyebilir. Yine de bununla ilgili daha yakın ve sıkı önlemler alınması bekleniyor. sekiz. Evcil hayvanlar demişken, evcil hayvanlarla ilgili ev sahipleri artık bir kısıtlama koyamayacak. Fakat kiracının evcil hayvanı olması durumunda eve verebileceği zararlardan ötürü evcil hayvan sigortası yapmasını talep edebilecek. dokuz. Yeni bir şikayet makamı kurulacak ve tüm ev sahiplerinin bu şikayet makamına kaydı zorunlu olacak. Kurulacak olan bu yeni makam ev sahipleri ve kiracılar arasında bir arabuluculuk görevi üstlenecek. Bu şikayet makamına üye olmayan ev sahiplerini yedi bin ile kırk bin pound arasında bir ceza bekleyecek ve kiracılar üye olmayan ev sahiplerini bildirebilecek. Bunun yanında kiracılar bir süredir kasıtlı olarak üye olmayan ev sahiplerinden geriye yönük kira iadesi talebinde de bulunabilecekler. on.
Tüm ev sahipleri yeni kurulacak bir veri tabanına bilgi girişinde bulunacak ve bu zorunlu olacak. Bu veri tabanında mülkün hangi standartlarda olduğu bilgisi tutulacak ve veri tabanına henüz kaydı yapılmamış olan mülkler kira ilanına çıkartılamayacak. Peki tüm bunların özeti ne? Bunlar bizim için ne anlam ifade ediyor? Kiralar artacak mı? Azalacak mı? Hemen bu konuda birkaç maddeyle fikrimi özetleyeyim. Yasa tasarısının çok ağırlıklı olarak kiracının elini güçlendirmeyi amaçladığını sanırım söylememiz mümkün. Bu noktada yeni kurulacak olan şikayet makamının ve kurulacak olan mahkemelerin kapasitesinin ne kadar olacağı ve bu süreçleri ne kadar hızlı yönetebileceği bence çok kritik rol oynayacak. Göz önüne almamız gereken diğer bir noktada kurulacak olan bu yeni veri tabanı. Bu veri tabanında ne tip bilgiler toplanacak? Evlerden ya da ev sahiplerinden bazı standartları ya da regülasyonları sağlaması gerekecek mi? Eğer gerekecek ise ev sahiplerinin karşılarına çıkacak bu ekstra masrafları bir şekilde kiraya yansıtması ve sonuç olarak da kirayı yükseltmesi öngörülüyor. Bununla ilgili şimdiden bazı yorumlar oluşmuş durumda. Description'da bulabilirsiniz. Yasa tasarısında en büyük değişiklik olarak görülen yirmi birinci bölümün iptali, yani ev sahiplerinin artık kiracılarını istediği zaman çıkartamayacak olması, ev sahiplerinin yeni kiracılar belirlerken ekstradan titiz davranacağı öngörmek mümkün. Bu da kiracılar adına ev tutma sürecini biraz daha uzun veya zorlu hale getirebilir. Aklıma gelen başka bir etken de bu yasa tasarısının hatta seçimin öncesinde burada buy to let adı verilen, yani kiraya vermek üzere mortgage çekerek ev alan ev sahipleri artık yükselen faizler ve taksitler nedeniyle buy to let olayının artık cazip bir yatırım olmaktan çıktığı düşüncesiyle evlerini satmaya başlamışlardı. Bununla ilgili kaynaklar ve istatistikler mevcut. Bütün bunların üzerine bir de yeni yasa tasarısıyla kiracının eli daha da güçlendiği için daha fazla zarar edebileceği düşüncesiyle evlerini satmaya devam etme yönünde olabilirler. Günün sonunda emlak ve kira piyasası çok komplike ve birçok değişkene bağlı. Örneğin İngiltere'de mortgage faizleri bir düşüş trendinde ve bu trendinde bir süre daha devam etmesi öngörülüyor. Bu da tabii ki ev fiyatlarını ve kira fiyatlarını bir şekilde etkileyecektir. Tasarının da yürürlüğe girmesine yaklaşık altı ile dokuz ay civarı bir süre var. Kaldı ki yasanın tam anlamıyla nasıl yürürlüğe gireceğini de bugün bilmiyoruz. Belki bazı değişikliklere uğrayacaktır. Sanırım hepimiz bekleyerek göreceğiz. Fakat İngiltere'ye taşınacaksanız ve bir ev kiralayacaksanız bu bilgilere sahip olmanızın faydalı olacağını düşünüyorum. Siz de bu bilgilere ve gelişmelere istinaden kendi risk analizi yaparak bir karar vermeye çalışabilirsiniz. Şimdiden hayırlı olsun diyelim. İstediğiniz başka videolar varsa onları da yoruma düşebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.